Şimdi Ankara'daki pilot projemize geçiyoruz. KÜTÜP-ANNE Platformu Merve Yavuz Demir. Projemiz ismi Kütüphane Şehri. Merve Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Herkese merhabalar diliyorum. Ben de hemen ekran paylaşımımı yapayım. Bir saniye hemen. Tamamdır. Tüm katılımcılara hoş geldiniz. Zaman ayırıp bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Kütüphane Şehri Projesi Okuyay'ın Ankara ilinde desteklediği bir pilot proje. Aslında bu projeyi yaparken şöyle düşündük. Ankaralı her ebeveynin gönlünden geçen şeyler artık hani AVM'lere muadil ve kaliteli ailece vakit geçirebileceğimiz mekanlar. Biz bunların kütüphane olacağına inanıyoruz. Ama hani hepiniz hak verirsiniz ki bugünden yarına Ankara'daki her mahalleye ya da herkesin erişebileceği bir yere kütüphane yapmak kolay değil. Biz de şöyle düşündük. Başlamak için mükemmel olmasını bekleme, mükemmeli yapmak için başla. Biz Kütüphane Şehri projesiyle Ankara'da bir algı, kütüphanelerle ilgili olumlu bir algı oluşturacağımıza inanıyoruz. Ben hani projeden bahsetmeden önce bu projeyi kimlerle yapacağımızdan bahsetmek istiyorum. Çünkü aslında bu az çok projeyi hani hangi şartlarda yürüteceğimizle ilgili de size bir fikir verecektir. Gerek proje ekibi, gerekse proje paydaşlarımızı görüyorsunuz. Ankara'da uzun yıllardır çocuk odaklı okuma kültürüyle ilgili birçok çalışmayı yürütmüş bir ekibe sahibiz. Projemizin zaten 3 ana odağı var. Bunlar çocuk, kütüphane ve şehir. Ekibimizde 3 kütüphaneci, bir işte kütüphane şehri, kütüphane platformu ve şehir plancısı olarak ben ve çocuk gelişimci ve psikolog uzman arkadaşlarımız tarafından oluşuyor. Diğer yandan biz tek bir platform üzerinden değil, bu konuda çalışan diğer platformlarla birlikte aynı zamanda da bir Ankara'da okuma kültürü alanında bir ekosistemi de desteklemek adına bir araya geldik. O yüzden hani böyle güçlü bir ekibimiz de var. Bunu da paylaşmak isterim. Okuyay'la yollarımızın kesişmesi aslında okuma kültürünü benzer şekilde değerlendirmemizden de kaynaklanıyor. Biz de okuma kültürü ve okuma alışkanlığının birbirinden farklı şeyler olduğunu hep altını çiziyoruz ve vurgulamaya çalışıyoruz. Okuma alışkanlığı dediğinizde sizin aslında amaçlarınız içerisinde kitap okumak giriyor. Oysa okuma kültürü dediğinizde kitap okumak bir araç. Asıl hedefiniz eleştirel okuma ve yazma becerisini kazandırmak. Biz de okuma kültürünü ve daha da ilerisinde daha üst başlıklı hedef olarak evrensel okuryazarlığın sağlanmasını hedefliyoruz. Tıpkı Okuyay gibi.
Kütüphane Şehri Projesi alt hedeflerine gelirsek, biraz önce Ebru Hanım da bahsettiği gibi bu projeyi ilgili ilk düşünmeye başladığımızla proje yazdığımız dönem arasında farklılıklar var. Ne yazık ki yazmaya başladığımızda Covid'in en yüksek seviyelerde olduğu ve karantinanın da yoğun yaşandığı bir dönemde yazmıştık. O dönemde çocukların dışarı çıkamıyor olması durumu vardı ve onlara destek olmak istedik. Aslında bu projeyle çocuklara bir bütünün parçası olduklarını hissettirmek istedik. Diğer bir konu da mahalle kültürü. Biz mahalle kültürünü de okuma kültürünü pekiştirmek istedik. Biliyorsunuz ki OKUYAY tarafından desteklenen projeler Eylül sonuna kadar desteklenecek. Hazır okullar tatil olduğu bir dönemde mahalle kültürünü de bu şekilde desteklemiş oluruz diye planladık. Ve apartman ve mahalle ölçeğinde okuma ağlarının oluşturulmasını yine hedefledik. Diğer bir önemli hedefimiz de ailelerin şehrin okuma kültürü altyapısını keşfetmesiydi. Çünkü aslında Ankara hepimizin yani tahmin ettiği kadar okuma kültürü altyapısı anlamında zayıf bir şehir değil ama biz bilmiyoruz. Yani var olan kütüphaneleri, kitap kafeleri ya da müzeleri bilmiyoruz. Bu projeyle biz Ankara halkına nelere sahibiz onu da anlatmak istiyoruz. Ve bunları anlattıktan sonra da açıkçası karantina sonrasında kurulacak yeni sosyal hayatta kütüphanelerin önemli bir paydaş olarak bir parça olmasını istiyoruz insanlar için. Diğer bir konu yerel kitap evlerini desteklemek. Çünkü bu süreçte yine sıkıntıda olan sıkıntıdalardı ve bunu yerel kitap evlerinden aldığımız kitaplarla Ankara'da bu projeyi yapmayı hedefledik. Ve projeyle sağlanacak kazanımlar da hedef kitlemiz bizim 3-6 yaş ve 7-10 yaş arası çocuklar ve ebeveynleri. Biz bu projeyle birlikte kitap okuma sıklığını arttırmayı, kitap okuma süresini, kitap sayısını arttırmayı hedefliyoruz. Bunun dışında ev dışı okuma aktivitelerine de ilgiyi de arttırmak istiyoruz. Yani daha önce yaptığım bir araştırmada Türklerin en çok kitap okuduğu, yani özellikle okul öncesi dönemde en çok kitap okuduğu zamanın yatmadan önce ya da sırf okuma için planlanmış zamanlar olduğunu tespit etmiştik. Oysa Amerika'ya yine benzer bir araştırmaya incelediğimizde işte parkta, sokakta yıkanırken çocuklara farklı zamanlarda da kitap okuduklarını gördük. Biz bu projeyle bunu da sağlamak istiyoruz ve evde bir okuma ortamının oluşturulmasını desteklemek istiyoruz. Bunu yaparken de aslında alışılmış yöntemleri de kullanmak istemiyoruz açıkçası. Farklı bir bakış açımız var. Bu da şu, projeyle birlikte biz çocuklara ve ebeveynlere bir deneyim sunmak istiyoruz. Bu sunduğumuz deneyim ile onlarda bir duygu bırakmak ve bıraktığımız duygunun onların belleklerinde bir hatıra, bir anı olarak kalmasını istiyoruz. Biz alışkanlığı, hani okumak zorundasın, git oku, böylece alışkanlık elde edersinden öte Böyle güzel bir zincirlemeyle kurmak istiyoruz ve alışkanlığın daha da ötesinde aslında okuma kültürünü bu şekilde sağlamayı planlıyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu aslında çok cici bir, ben öyle anlatıyorum. Bizim projemiz çok cici bir proje. Öncelikle 600 kitap hedefliyoruz. 600 eve 600 kitap. Ama bireysel başvuru almayacağız. Açık bir çağrıya çıkacağız ve apartman ölçeğinde, en az apartman ölçeğinde başvurular alacağız. Apartmandaki çocukların isimleriyle birlikte yapılacak başvurular sonrasında çocukların yaşına uygun ekibimizdeki uzman arkadaşlarımızın belirlediği kitapları ve yanında bir afişle birlikte çocuklarımıza ileteceğiz. Bu afişin bir tarafı gönderdiğimiz kitabın kapağı. Yani ve bunu çocuklardan belirli bir dönemde, belirleyeceğimiz günde camların, apartmanın aynı cephesine asmalarını isteyeceğiz. Buradaki görselde gördüğünüz gibi. Ancak sadece afişin ön tarafı olmayacak, arka tarafı da olacak. Arka tarafında da biz bu kitapla ilgili aktiviteler, okumayı destekleyici çizelgeler, bunun dışında Ankara'daki okuma kültürü altyapısını öğrenebileceğiniz materyaller ve aslında şöyle de bir hedefimiz var. Bu proje bittiğinde bu afişi çocuklar kendi okuma köşelerine assınlar istiyoruz. Yani iç afişi kendi okuma köşelerine assınlar ve kitaplarını orada okusunlar. Evlerinde böyle bir köşe oluşturabilsinler. Bu mantıkla biz bu afişleri tasarlayacağız. Ve sonuç olarak aslında şöyle bir hayalimiz var. Her ev bir kitap, her kat, yani apartmanın her katı bir raf ve her apartman da aslında dışarıdan baktığınız zaman bir kitaplık olacak. Ve aslında hedefimiz site ya da sokak ölçeğine de çıkabilmek. Bunu da yaparsak düşünün ki bütün bir sokakta kitap afişlerin olduğu apartmanlar olmasını planlıyoruz. Ve daha da ileride aslında yani hayalimiz bu kitapların kendi içerisinde dönüştürülmesi, yani apartmandaki çocukların kitaplarını birbiriyle paylaşması ve eğer destek de bulabilirsek apartman kitaplıklarını kurmak istiyoruz. Sadece afiş ve kitapla da kalmayacağız. Dediğim gibi işte okuma kültürü altyapısını da tespit edeceğiz ve bunu sanal turlarla, söyleşilerle ya da hazırlayacağımız yazılı içeriklerle de sunmak istiyoruz Ankaralılara. Bunun dışında etkinliklerimiz de olacak. Örneğin işte bu gönderdiğimiz kitapların kendi yani çocukların etkilendiği yerlerin işte resimlerini çizmelerini isteyeceğiz. Ve bu resimleri Ankara'da bir sergi açarak sergilemeyi de hedefliyoruz. Bunun dışında çocukların birbirlerine okudukları kitapları tavsiye edebilecekleri geri dönüşler yapmalarını da isteyeceğiz. Ve böylece aslında etkiyi kartopu gibi arttırmayı planlıyoruz.
Şimdi gelelim bir de işbirliklerine. Biraz önce de söyledim, yani birçok işbirliği olan bir projeyiz. Tek bir şey değil, birçok Ankara'da bu konuda çalışan bir ekibe sahibiz. Ama bunun dışında OKUYAY bütçesinin dışında da biz bu projeyi sürdürmek istiyoruz. Onun için birkaç başlık belirledik. Burada eğer bugün de bizi dinleyenler varsa ve hani biz nasıl destek olabiliriz diye düşünüyorlarsa bu başlıklara dikkat edebilirler. Öncelikle kitap dağıtımı. Yani örneğin şöyle bir talep olabilir. İşte ben mahallenin muhtarıyım ve kendi mahallemde şu bölgede bu kitap dağıtımını yapmak istiyorum. Bu bir işbirliği konusudur. Biz kitapları göndeririz ve siz dağıtımına destek olursunuz. Ya da belediyedir, der ki ben kitap afiş setini zenginleştirmek istiyorum. Onunla birlikte kırtasiye malzemesi de göndermek istiyorum. Buna da çok açığız. Duyuru zaten en çok önemsediğimiz şeylerden biri. Duyuru desteği de verebilirsiniz. Etkinlik mekanı şu an için hani her ne kadar Covid önlemleri azalmaya başlasa da bizim Eylül gibi eğer her şey yolunda giderse buluşmak da istiyoruz. Eğer böyle bir ya da sergi açmak istiyoruz. Bunun için mekan desteğini de düşünebiliriz. Okuma kültür altyapısı demiştik. Bunu bizim kendimizin keşfetmesi zor olacaktır kısa sürede. Sizler kendi idarenize bağlı kütüphaneler, kitabevleri, kıraathaneleri bizimle paylaşırsanız bunu daha kolay bir şekilde derleyebiliriz. Ve son olarak da apartman site kitaplıklarının kurulması. Şu an örneğin bir gönüllü belediyemiz bize bu konuda olumlu geri dönüşü yaptı. Projeye katılan bir apartmanlara kendi bölgesinde kitaplık hediye edebileceğini söyledi. Bu güzel bir gelişmeydi. Bunun gibi destekleri açığız ve ya da sizin aklınıza gelen diğer destekleri de tabii ki değerlendirebiliriz. Bizi de takip etmek isterseniz Kütüphane Şehri hashtag üzerinden paylaşımlarda bulunuyoruz. Bizim için hani sizin de yapacağınız paylaşımları da bu hashtagler üzerinden yapmanızı rica ediyoruz. Bunun dışında kütüphane.com Kütüphane Şehri sayfası üzerinden derli toplu bilgiye erişebilirsiniz. Aşağıda gördüğünüz Kütüphane Şehri ya da e-mail adresimizden bültenimize üye olabilirsiniz. Bu şekilde sizi belirli aralıklarla hem etkinliklerimizden haberdar ederiz hem de yaptığımız çalışmaları dahil edebiliriz. Ve son olarak yani bütün bunun dışında iletişim kurmak isterseniz Kütüphane platformunun sosyal medya hesapları üzerinden de her an iletişim kurmaya çok açığız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim sunumum burada sona eriyor.
Çok teşekkür ediyoruz Merve Hanım. Çok sağ olun. Gerçekten hani böyle basit ama vurucu diyebileceğimiz bir proje aslında sizin projeniz. Hani köylerde, kasaba, yani küçük yerleşim yerlerinde bile aslında uygulanabileceğini düşünüyorum. Sürdürülebilirlik hedeflerinizi umarım gerçekleştirirsiniz.